Bu çetelesi var, tutuyor, bakıyor, söylüyor yani. E böyle bir şey de yok. Böyle oturuyor, ziyaret verirken birden geri durdu böyle. Dedi altmış bir olmasın. Ben de bilmiyorum ki yani. Bana ne, ikisinin arasında o mürşit, o şeyh, o mürit. Şimdi bu hangi ilimle? İşte bu, bu ilim. Bu, bu marifet, bu ledunni ilim. Bu tarifi olmayan bir şey. Kitaplarda yazılmayan bir ilim. Bu, o ilmi öğrenmek için yedi yıl bu kapıdan içeriye eğri odun girmez, giremez diyen Yunus'un talip olduğu ilim. Bu ilim, bu ilim. Bu asırda gece namazına kalkma ahlakını bu ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yerleştiren bir ilim. Bir sürü sofi var. Yani hayal diyoruz kurban elhamdülillah. Gece namazı birbirlerine telefon ediyorlar. Mesaj çekiyorlar. Virt çekiyorlar. Ders delali hayrat okuyorlar. Hizmet yapıyorlar. Ya, koşturuyorlar. Şimdi ben size telefon numarası yanımda, anlatabilirim. Daha evvel birkaç yerde anlattım. Bandırma'da bir Sofi Mustafa abi varmış. Bandırma'ya sohbete gittim. Seyid Hazretleri'nin himmetiyle sohbette anlattım. Bir sohbet bitti. Sonra çekildik odaya. Seyid Hazretleri'nin kerem ve kerametinden bahsederken orada anlatıyor abiler. Dediler ki bizim burada Mustafa abi vardı. Rahmetli oldu. Bursa'ya onkoloji hastanesine yatırmıştı. Ne hastasıymış? Kanser. Allah kimseye vermesin. Mustafa abi Bursa onkoloji, Bandırma Bursa'ya bağlıdır. O büyük rahatsızlıklarda fakülteye falan Bursa'ya gelirler. Onların anlattıklarını anlatıyorum. Aynen naklediyorum size. Gece yarısı tabi doktorlar demişler ki artık bizim yapabileceğimiz tıbbi müdahale buraya kadar. Kapıda da bir güvenlik görevlisi var. Bir kere yahut iki kere sofilerin arasına karışmış, tövbe almış, bir daha gelmemiş. O öyle birisi.
Bağkur mu hocam bu?
Dışarıya çıkmış, bir bakmış dördüncü katın camından içeriye birisi giriyor. İçeriye birisi giriyor. Hemen koşa koşa dördüncü kata çıkmış, kapıyı açmış içeriye, bir bakmış içeride Gavs Hazretleri kardeşim. Böyle yapmış, gelme işimiz var. Sofilerin anlattıkları kurban. Demiş gelme işimiz var. Hemen kapıyı kapatmış, pıtır pıtır merdivenlerden aşağıya refakatçileri bulmuş. Demiş abi siz nereye bağlısınız? Nereye bağlısınız? Onlar demişler ki Bağkur'a. <laughs> Yani güvenlikçi sorunca ne yani niçin?
İlaçlamaya
Ya, ya, güvenlik soruyor. Diyor, nereye bağlısın? S S K mı? Devlet? Onlar diyor ki Bağkur'a bağlıyız. Onu söylemiyorum diyor. Onu söylemiyorum. Yukarıda diyor mübarek ameliyat yapıyor diyor ya. Bana dedi gelme işimiz var. Diyor ki oğlum o Seyda'nın sofisidir ya. Onun şeyhidir gelmiş işte. Budur yani. Mesafe, perde, sınır, fizik, fizik kuralları diye bir şey yok. Çünkü onlar neydi demin Peygamber Aleyhisselam'ın aslı neydi? Nur veçhesinden hareketle o nurla geziyorlar, geçiyorlar, bakıyorlar, ediyorlar, tutuyorlar, alıyorlar, veriyorlar. O nurla. O nurla bakıyorlar. O Allah'ın Celle Celaluhu bir rahmeti ve o rahmeti Allah-u Teala arzda gezdiriyor. Bak Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tasimu bihablillahi cemi'a. Ey Allah'ın kulları, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Ayet-i kerime. Şimdi Allahu Teala'nın yeryüzüne sarkıttığı bir ip bulalım, sarılalım. Nedir bu? Hemen işte ilim ehli hemen şunu söylüyorlar. Allah'ın yeryüzündeki ipinden murat Kur'an'dır. Peki bir sürü tefsir yazan, meal yazan insan var. Kur'an'ı anlamışlar mı bunlar? Bizim var ya bizim Yaşar.
Nuri.
Hangi Yaşar? Nursuz Yaşar. Ne Nuri'si oğlum? Sen de uyduruyorsun. E o da Kur'an meali yazmış. Hani nerede nuru yok? E sakalı yok, bıyığı yok, hiçbir şey yok yani. Nuru yok. Yani rahmeti yok, feyzi yok, keremi cemaati yok. Nedir yani? Oturuyor sadece. Ne? Ne bu? Ne? Yani haşa ve kella. Yan yana koysan resmedebilir misin? Aynı resimde kareli görüntüleyebilir misin? Haşa. Demek ki ondan maksat Kur'an'ın içindeki zahir kelimeler değil, değil mi? Ne o? Kur'an'ın nurundan bahsediyoruz biz. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun yeryüzündeki nurundan, ipinden murat, ikinci tefsir alimleri ikinci basamakta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir diyorlar. Hadislerdir. Sünneti Resulullah'tır Aleyhisselam. E ne anladın? Ne kadar anladın? O sünnetlerden anladığın ne? Ne kadarını tatbik edebiliyorsun? Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından hangi kadarı sende var, bende var? Öyle ya. Peygamber aleyhisselatü vesselam benim sünnetimi ihya eden Kaç şehit sevabı?
Yetmiş.
yetmiş. Bir hadiste yüz. yetmiş, yüz falan. Ama kim?
Sünneti ihya.
Ya sünneti ihya eden. Yani yaşayan, o sünneti dirilten. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o sünneti diriltmekten, o sünneti yaşamaktan bahsediyor. Ne kadarını yaşamış? Yaşadığı kadarı ne? E, kadarı yok ki yani. Kadar bir şey içindir yani. E, şu kadarcık şeye kadar denmez ki. Kadar bayağı okkalı bir şey demektir değil mi kurbanlar? O zaman o sünneti yaşayanların, o elhamdülillah libasa bürünenlerin, o nura elhamdülillah o örtüye girenlerin işte vasıfları ortada. Onlara ne deniyor? Evliyaullah. İşte Allah-u Teala Celle Celaluhu bak hatme duasında okuduğumuz bir isim var. Orada şöyle diyor. El mu'tasamu bihablillah. Var değil mi böyle bir şey?
Şefkatullah Verganisi.
Diyor değil mi? Ne diyor?
Şeyhin Şeriat Şehbaz Tarikatı Burhaniye Kadar. El Muttasili Hablillah.
El fani fillah, Allah'ta fani olmuş. El baki billah, Allah ile Celle Celaluhu beka bulmuş. El mu'tasamu bihablillah. Ve Allahu Teala'nın yeryüzündeki ipi. Bak. Demin Allahu Teala Celle Celaluhu okuduğumuz ayet-i kerimede de söylememiş miydi? Ey müminler, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Neredeymiş Allah'ın ipi? İşte Şeyh Fethullah Berkan. Ona sarılınca insan ne oluyormuş? Hak yolu buluyormuş. Peki gerçekten mi öyle? Hayır, sadece o ayet değil ki. Hemen açıyoruz Kur'an-ı Kerim'i. Fecir suresine iniyoruz. Allah-u Teala Celle bak açık ve net adres gösteriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey mutmainne olmuş nefs. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Sen Rabbinden razı, Rabbin senden razı olarak Rabbine dön. Kim dönecek? Mutmainne olmuş nefs. Yani küllü nefsin zâikatül mevt. Bu nefs değil. Hangi nefs? Mutmainne olmuş nefs. Peki nasıl nefs mutmainne olur? Ela bizikrillahi tatmeinnul kulub. Bak kelimeler aynı. Kökü bir. Sadece ve sadece kalpler zikirle mutmain olur. Allah-u Teala hitap ediyor. Mutmain olabilmen için fedhuli fi ibadi. Fedhuli giriniz demektir. Nereye giriniz? Abid kullar arasına giriniz. O zaman girelim merkez camisine. Onu mu kastediyor acaba?
Allahu Teala Celle Celaluhu'nun bakın adres olarak gösterdiği abid kullar, secde eden, namaz kılan, oruç tutan kulların önünde namaz, oruç, kurban ile ilgili bütün emirlerde Allahu Teala Celle mesela Bismillah İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Kılınan namaz, namaz olduğunu şöyle gösterir. Nasıl gösterir? O namazı kılan kişi o namaz ile bir yasaktan, yanlıştan ve kötü huydan vazgeçer. Ya namaz kılıyor, yalan söylüyor. Namaz kılıyor, köyü tarıyor, kırk dört kişiyi öldürüyor. Ve bunlar Müslüman değil mi? Moskova'dan gelmemişler. P K K'da değil. Aynı köyün adamları namaz kılıyor yani. Bu müzik de tam yerine geldi ha. Gazla gidiyoruz ya biz. Harbe bile gazla gitmişiz değil mi? İki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Peki nasıl bir şey? Allahu Teala bak kurban kurban kesiyoruz. Allahu Teala buyuruyor ki Celle Celaluhu Len yenalallâhe luhumuha ve la dimauha. Sizin kestiğiniz kurbanların etleri ve kanları Allah katına yükselmez. Velakin yenalu takva. Sizin Allah katına yükselen o kestiğiniz kurbanda neyiniz? Takvanızdır. Peki bu takva ne? İşte bu okulda öğretilen ders. Neydi hocam branşınız? Neydi hocam branşınız?
Tarih.
Neydi hocam efendim? Mühendis. Ne mühendisi? Neredesin mühendis abi? Deli mühendis. Ben öncesi deli mühendisi anladım. <laughs> Onun da mühendisi var, psikiyatr doktorlar değil mi? E onlar da mühendis yani. Bak her şeyin bir dalı var. Bir okul hocam. Okul bir öğretmen, bir dal. Peki takva denilen bir okuldan Allah-u Teala takva denilen bir ilimden, bir dersten bahsediyor Celle Celaluhu. Ve Kur'an-ı Kerim'de bu iki yüzden fazla. Peki bu dersin bir öğretmeni olmaz mı? Var. Demin içeride bir şey gördük. Ta tahta, o tahtada e, şeyi, e, duayı hocam yazmış. Allah razı olsun, elleri sağlık. Salavat Allah'ın bari yazmış. Ne güzel. O bir ilim. O harfleri yazmış. Bir de onun ne var? İçi var değil mi? O zaman işte o takva bu. Peki bu takvayı kimden öğreneceğiz? Zekeriya Beyaz'dan. Vallahi yanımdan geçmez. Kimse de ciddiye almadı zaten değil mi? Ya hiç kimse, adam diyor ki ne o maskara mı oğlum? Allah Allah. Selah Hazretleri havaalanına geldi. Havaalanına geldi. Selah Hazretleri Kaddesallahu aleyhi. Yasak, işte giden grup eşya taşıyacağız falan filan. Biz de o grubun içindeyiz.
Tabi sofiler hararetle böyle Celal Hazretleri'nin çıkacağı kapıya doğru hücum edince hostlar var. Bir de neler var?
Testler.
Testler var. Hostlar erkek olanlar, testler bayanlar. Şimdi sofiler koşturuyor gayet böyle güzel. E, tabii onlar o harareti görünce ne var ne var diyorlar. Onlar da diyorlar ki bir evliya geliyor, bir Allah dostu geliyor, koşun. Onlar da bizle beraber koşuyorlar. Vallahi billahi kurban arkamdalar, dinliyorum. Bir diyor ki dua et diyor, dua et. Allah dostları görüldüğünde yapılan duayı Allah kabul edermiş. O haliyle dua ediyor adam ya. Ben dedim kendime utan ulan utan. Sen de seyda seyda dua et dedim kendime. Değil mi kurban? Bak hadis-i şerif Beytullah görüldüğünde Beytullah Allah-u Teala ilk Beytullah hadis-i şerif Beytullah'ı ilk gördüğünüzde yaptığınız duayı Allah-u Teala mutlaka kabul eder. Sonu Allah'la biten kelime Beytullah. Başka?
Veliallah.
Yani başka yok. Beytullah, Veliyullah, Evliyaullah, yani Ruhullah, Resulullah, Habibullah, kutsal olanlar. Ve onun için bir velinin adı anıldığının arkasından ne diyoruz? Kaddesallahu sırrahu. Allah onun sırrını mukaddes kıldı. Ne gibi? Mukaddes Kabe gibi. Mürşid-i Kamil bu. Mürşid-i Kamil mukaddes vasfıyla yakalandığında, eli tutulduğunda, öpüldüğünde, elini öpen mukaddes. Evet, şimdi çok enteresan tabii ki yani Abdülkadir Geylani Kaddesallahu Sırrı Bağdat'ında Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin türbesinin etrafında bir Abdülkadir Geylani hayranı muhabbetle keyif ediyor ve orada gelenlere Abdülkadir Geylani Hazretleri Kaddesallahu Sırrı Aliye'den bahsediyor. Diyor ki Allah dostlarını seveni okumuştun ya değil mi? Ateş yakmayacaktır. Allah'ı seveni bir ateş yakmayacak, dostlarını seveni ateş yakmayacaktır. Diyor ki Allah dostlarından birinin gölgesi bir adamın üstüne düşse o hatıra Allah Celle Celaluhu o kulunu yakmaz. Birisi diyor ki oradan, üç beş arkadaşlar onlar da, hadi lan atıyorsun. Vallahi diyor atmaz. Vallahi yakmaz. Söylüyor o da muhabbetle. Pekala diyor. Çağırıyor arkadaşlarından bir tanesini. Git diyor Adem, şuradan kasaptan iki kilo et al. Hemen al diyor iki kilo et. Öbürüne diyor ki sen de bir mangal yap.